İçeri mi gireyim? Hoş geldin.
Tamam, bir de imzanızı alayım.
<laughs>
Şu an bana şey motora binmek şey gibi gelecek. Ee,
Hediye mi?
evet.
Bakıyor. Dur kaskı bana ver, bekle. Tele şey. Dur bakıyor, ben sana söyleyeceğim. Mert koş, apartmanın içinde beni bekle. Koş. Koş. Hadi gel. Ana oğul. Ana oğul üçkağıtçılar.
Ben kapıyı çalacağım sonra.
Anne bir yardım etsen, çok ağır yüküm.
Tamam kızım. Anam! Anneannem.
Ha, bir yıkansaydın, elini yüzünü yıkasaydın.
Anneannem. Yok.
Bırak çocuğumu. Ha, aslan oğlum benim.
Anneannem. Kurban olsun sana anneannem. Senin anneni var ya. Ben dövsem mi?
Hayır.
Döveyim anneannem. Çünkü bana yalan konuştu.
Ama sürpriz yaptık. O yalan olmuyor.
Ama onun sürprizleri bitmiyor ki.
<laughs> Ben alırım, ben alırım.
Onu
Merhaba. <laughs> Giderim bak. Kadın.
git. Benimki burada. Uğurlar ola.